Bugün Türkiye'de ne zaman konuşulsa tansiyonu anında yükselten bir konuyu, af yasası meselesini mercek altına alıyoruz. Ama bir dakika, bu bildiğiniz siyasi polemiklerden, hani şu çıksın bu çıkmasın kavgalarından çok daha farklı bir yolculuk olacak. Bize yolladığınız kaynaklar üzerinden adeta bir dedektiflik yapacağız. Af adı altında konuşulan şey gerçekten bir lütuf mu? Yoksa kapağı sonuna kadar zorlanan bir düdüklü tencerenin, yani ceza infaz sisteminin buharını boşaltma operasyonu mu? Bu sorunun peşine düşelim diyorum.
Harika bir başlangıç noktası. Çünkü temel soru tam da bu. Sistemde bir adaletsizlik algısı var mı ve bu nasıl giderilebilir? Elimizdeki materyaller bu tartışmanın aslında bugünün değil, geçmişten gelen birikmiş sorunların bir sonucu olduğunu gösteriyor. Mesela çok taze bir örnek var. Covid salgını döneminde çıkarılan o infaz düzenlemesi.
Evet evet hatırlıyorum.
O dönemde yargılaması hızla tamamlanan bir hükümlü, infaz indiriminden yararlanıp tahliye olurken, aynı suçu işlemiş ama mahkemesi yavaş işlediği için kararı geciken bir başkası bu haktan mahrum kaldı.
Nasıl yani? Sırf mahkemenin hızına bağlı olarak mı?
Aynen öyle. Düşününce iki kişi aynı suçu işliyor ama adliyenin hızına bağlı olarak biri dışarıda, diğeri içeride kalıyor. İşte şu anki tartışmalar tam da bu türden adaletsizlikleri e, geriye dönük tamir etme arayışından güç alıyor.
O zaman işin temelinden başlayalım. Yolladığınız notlarda ilk dikkatimi çeken prensip şu: suç cezasız kalmamalı. Bu hepimizin duyduğu bir söz ama hukuk pratiğinde ne anlama geliyor? Anladığım kadarıyla bir kişi bir aylık sembolik bir ceza bile alsa, o cezanın caydırıcılığını hissetmesi için en azından birkaç gününü, örneğin altı gününü ceza elinde geçirmesi gerektiği fikri savunuluyor. Bu, sistemin temel direklerinden biri olarak görülüyor.
Kesinlikle. Bu cezanın ıslah etme ve toplumu koruma fonksiyonlarının en e, temel noktası. Caydırıcılık olmazsa cezanın bir anlamı kalmaz. Ancak madalyonun diğer yüzü var ve kaynaklarınız bu yüzü çok net bir şekilde ortaya koyuyor.
Cezaevlerindeki doluluk.
Evet, cezaevlerindeki başa çıkılamayan doluluk oranı. Türkiye'deki cezaevi kapasitesiyle mevcut hükümlü ve tutuklu sayısı arasında ciddi bir dengesizlik var. İşte burada ideal olanla gerçek olan çarpışıyor ve işler karmaşıklaşıyor. Siyaset ve hukuk bu noktada pratik çözümler bulmak zorunda kalıyor.
İşte af kelimesi de tam burada devreye giriyor sanırım. Ama yine kaynaklara baktığımda konuşulan şeyin tam olarak bir suçun affedilmesi olmadığını görüyorum. Bu ayrım çok kritik.
Çok kritik. Burada büyüleyici olan şey de bu. Aslında konuşulan şey hukuki tabiriyle bir af değil, bir infaz rejiminde değişiklik. Aradaki farkı şöyle anlatabiliriz. Af, suçu ve cezayı tamamen ortadan kaldırır. Kişinin sicilinden siler, sanki o suç hiç işlenmemiş gibi olur.
Hı hı.
Oysa infaz rejiminde değişiklik kişinin cezasını ortadan kaldırmaz. Ceza orada durur ama infaz edilme şekli, yani nasıl çekileceği değiştirilir. İşte denetimli serbestlik gibi mekanizmalar tam da budur.
Bunu biraz daha açabilir miyiz? Denetimli serbestlik tam olarak nasıl işliyor? Yani kişi sokağa çıkıyor ve her şey bitiyor mu?
Hayır, kesinlikle bitmiyor. Denetimli serbestliği devletin hükümlünün ayağına taktığı görünmez bir elektronik kelepçe gibi düşünebilirsiniz. Kişi dışarıdadır, sosyal hayatına döner ama infazı aslında devam ediyordur. Temel kural şudur: denetimli serbestlik süresi boyunca kasıtlı yeni bir suç işlerse sistem anında devreye girer.
Anladım.
Kişi hem yeni işlediği suçun cezasını çekmek için hem de dışarıda geçirdiği önceki cezasının kalan kısmını tamamlamak için tekrar cezaevine girer. Yani ceza kaybolmuyor, sadece ertelenmiş oluyor.
Bir nevi şartlı bir durum yani.
Bu yüzden buna şartlı salıverilme de denir. Bir nevi sana bir şans veriyoruz, bunu iyi kullan demektir.
Anladım. Şimdi işin gerçekten çetrefilli ve bana kalırsa en şaşırtıcı kısmına geliyoruz. Kaynaklarda farklı suçlara farklı infaz rejimleri uygulandığı belirtiliyor. Bu mantıklı. Yani terör veya uyuşturucu ticareti gibi ağır bir suçun infaz oranıyla daha basit bir suçun oranı aynı olmamalı. Fakat burada öyle bir çelişki ortaya çıkıyor ki adalet terazisi sanki tersine dönüyor.
Evet, burası infaz hukukunun en çok tartışılan alanlarından biri. Mevcut sistemde şöyle bir durum var. Basit bir suçu, örneğin hırsızlığı, sürekli tekrarlayan bir kişi, kanundaki tanımıyla mükerrer, yani suçu tekerrür eden kabul ediliyor.
Mükerrir, evet.
Ve kanun bu kişilere bir nevi sen uslanmıyorsun diyerek aldığı cezanın tamamını, yani halk tabiriyle dörtte dördünü cezaevinde geçirmesini şart koşuyor.
Bir saniye, burada aklıma bir şey takıldı. Yani kanunlara göre bir defa çok ağır bir suç işleyen, e, diyelim ki nitelikli bir suçtan on yıl ceza alan ve bunun belirli bir oranını yatıp çıkan biri, sürekli küçük hırsızlıklar yapan ve toplamda belki üç dört yıl ceza alan birinden daha avantajlı bir infaz rejimine sahip oluyor. Bu, bu adalet duygusunu ters yüz eden bir durum değil mi?
Tam olarak öyle. İşte bu durum hukukçular arasında infazda adalet ilkesine aykırı olduğu yönünde ciddi bir tartışma yaratıyor. Sistem, bir defalık büyük bir hatayı sürekli tekrarlanan küçük hatalardan daha az cezalandırır bir pozisyona düşebiliyor.
İnanılmaz.
Mahalledeki dükkanlardan sürekli bir şeyler çalan birini infaz rejimi açısından aynı kefeye koymak, hatta mükerrer olanı daha ağır bir rejime tabi tutmak, cezanın orantılılığı ilkesini zedeliyor.
İşte gündemdeki o meşhur yüzde yirmi beş indirim teklifi de tam olarak bu sorunu çözmeyi amaçlıyor.
Yani bu yüzde yirmi beş indirim herkese yönelik bir düzenleme değil, spesifik olarak bu mükerrer durumundaki kişileri mi hedefliyor?
Aynen öyle. Teklifin özü şu, cezasının tamamını yani dörtte dördünü yapmak zorunda olan bu mükerrer hükümlülerin infaz oranında yüzde yirmi beşlik bir indirim yaparak infazlarını dörtte üçe indirmek.
Hmm, yani dörtte dörtten dörtte üçe.
Üzerinde küçük bir oran gibi dursa da cezaevlerindeki binlerce mahkum için bu hemen yarın tahliye olmak anlamına gelebilir. Bu da sistemdeki doluluğu azaltmak için doğrudan bir hamle.
Bu noktada insan ister istemez bu kadar karmaşık bir infaz sorunu sadece bize mi özgü diye düşünüyor ama kaynaklarınıza bakınca şaşırtıcı bir şeyle karşılaştık. Bu sadece Türkiye'nin değil, Batı'nın da baş ağrısı. Mesela İngiltere'ye bakalım.
Çok çarpıcı bir örnek o. Elimizdeki bilgilere göre İngiltere daha sadece birkaç ay önce cezaevlerindeki doluluğu gerekçe göstererek çok radikal bir adım attı. Mevcut infaz rejimini yüzde elliden yüzde kırka indirdiler.
yüzde onluk bir indirim yani.
Evet, yani on yıl ceza alan birinin beş yıl yerine dört yıl yatmasını sağlayarak binlerce kişiyi bir gecede tahliye ettiler. Gerekçeleri de tıpkı Türkiye'deki gibi. Sistemin tıkanması ve yönetilemez hale gelmesi. Dolayısıyla bu cezaevi kapasitesi krizi yaşayan ülkelerin başvurduğu evrensel bir yöntem haline gelmiş durumda.
Peki bu durum Türkiye'deki asıl sorunu gizlemiyor mu? Yani sorun sürekli infaz yasasını değiştirmek mi? Yoksa en başta bu kadar sık değişikliğe ihtiyaç duyan bir sistemin kendisi mi?
İşte meselenin kalbine dokundun. Bu Türkiye'deki asıl temel sorunu gündeme getiriyor. İnfaz rejimlerinin neredeyse her birkaç yılda bir siyasi konjonktüre veya cezaevlerinin doluluk oranına göre kolayca değiştirilebilmesi.
Evet, bu güvensizlik yaratıyor.
Kesinlikle. Hem vatandaşın sisteme olan güvenini yerle bir ediyor, hem de nasılsa yeni bir indirim gelir beklentisi yaratarak suçla mücadeleyi zayıflatıyor. Mahkemenin verdiği cezanın bir anlamı kalmıyor.
Yolladığınız makalelerden birinde altı çizilen çok önemli bir öneri var bu konuda. İnfaz rejiminin anayasal bir güvence altına alınması. Bu fikir çok radikal geldi bana.
Radikal ama bir o kadar da kalıcı bir çözüm önerisi. Kaynaklardaki benzetme çok manidar. Tıpkı ormanların yakılmasını veya yok edilmesini engelleyen anayasadaki orman kanunları gibi, ceza infaz rejiminin de temel ilkelerinin anayasayla korunması.
Böylece meclis çoğunluğunu elinde bulunduran herhangi bir siyasi iktidarın popülist veya pragmatik nedenlerle bu rejimle sürekli oynamasının önüne geçilebilir.
Anayasal güvence kulağa çok sağlam geliyor ama bu sistemi aşırı katı hale getirmez mi? Yani gelecekte gerçekten meşru bir nedenle, örneğin bir pandemi gibi olağanüstü bir durumda sistemi esnetmek gerekirse anayasa değişikliği mi gerekecek? Bu pratik bir çözüm mü?
Çok yerinde bir soru. Tabii ki bu anayasal güvence her detayı betonlaştırmak anlamına gelmiyor. Temel prensipleri, örneğin iyi hal indirimi oranlarının tavanını, denetimli serbestlik için gereken asgari süreyi ve hangi suçların asla kapsam dışı bırakılamayacağını anayasal güvenceye almaktan bahsediliyor.
Anladım, bir çerçeve çizmek yani.
Evet, bir çerçeve. Bu eğer bir başlangıç olacaksa, geçmişteki tüm adaletsizliklerinde temizlendiği bir beyaz sayfa açılması anlamına gelebilir. Yani milat kabul edip sistemi kilitliyoruz demek gibi bir şey.
Peki bu kadar büyük bir değişiklik için siyasi bir irade var mı? Notlarınızda bu konuda tüm siyasi kesimler arasında üstü kapalı bir ittifak olduğundan bahsediliyor. Bu nasıl mümkün olabilir? Af konusu genelde partileri en çok bölen konulardan değil midir?
Normalde öyledir. Ama kaynaklar bu durumu sessiz mutabakat olarak tanımlıyor. Çünkü cezaevlerindeki doluluk artık partiler üstü bir yönetimsel krize dönüşme potansiyeli taşıyor.
Hmm.
Kimse yüksek sesle af istiyoruz demiyor çünkü bunun toplumsal bir tepkisi var. Ancak bir infaz düzenlemesi formülüne de kimse itiraz etmiyor. Muhalefet, on binlerce mahkum ve onların ailelerinin oyunu kaybetmek istemiyor, İktidarsa sistemin tamamen tıkanmasını ve kontrol edilemez hale gelmesini önlemek istiyor. Dolayısıyla kimse açıkça desteklemese de kimse köstekte olmuyor. Ortada böyle ilginç bir siyasi dinamik var.
Anlıyorum. Yani bir yandan kapılar aralanırken, diğer yandan gelecekte suç oranını düşürmek için de adımlar atılması gerekiyor. Sadece tahliye etmek sorunu çözmez. Bu konuda ne gibi öneriler var masada?
Elbette. Bu düzenleme tartışmalarıyla birlikte suçla mücadeleyi güçlendirecek iki önemli ek önlemden bahsediliyor. Bunlardan ilki sabıka kaydının rolünün güçlendirilmesi.
O nasıl olacak?
Mevcut durumda bir kişinin onlarca sabıka kaydı olması tutuklanması için tek başına yeterli bir sebep sayılmıyor. Öneri şu, bir kişinin sabıka durumu, özellikle benzer suçlardan mükerrer bir geçmişi varsa, tutuklama kararı verilirken esas ve güçlü bir kriter olarak kabul edilsin. Bu, suç makinası olarak tabir edilen ve toplum için sürekli tehdit oluşturan kişilerin daha kolay bir şekilde tecrit edilmesini sağlayabilir.
Bu suç makinesi tanımı çok sert. Kaynaklar bu kişilerin suç profilinde ortak bir nokta buluyor mu? Yani bu döngüyü başlatan ana sebep ne olarak görülüyor?
Harika bir soru. İşte burada ikinci ve belki de en önemli konuya, uyuşturucuyla mücadeleye geliyoruz.
Yapılan analizler, adi suçların özellikle hırsızlık, gasp, yaralama gibi suçların ezici bir çoğunluğunun temelinde madde bağımlılığının yattığını gösteriyor.
Yani uyuşturucuya para bulmak için mi?
Aynen öyle. Kişi uyuşturucu almak için para bulmak amacıyla suç işliyor. Bu nedenle uyuşturucuyla ilgili suçların, özellikle satıcıların cezalarının ve infaz koşullarının ağırlaştırılmasının bir domino etkisi yaratarak diğer birçok suç türünü de dolaylı olarak azaltabileceği düşünülüyor. Aile içi şiddetten hırsızlığa kadar birçok suçun faili olabilecek potansiyeldeki kişilerin uyuşturucuya erişimi zorlaştırılarak engellenebileceği öngörülüyor.
Peki tüm bunları bir araya getirdiğimizde ne görüyoruz? Af yasası diye başladığımız bu sohbet aslında e, cezaevlerini boşaltmaktan çok daha fazlasıymış. Bu adalet, tutarlılık, toplumsal güvenlik ve sistemin öngörülebilirliği üzerine devasa bir tartışma.
Kesinlikle.
Mesele bir yandan Covid dönemi gibi geçmişin adaletsizliklerini gidermeye çalışırken, diğer yandan gelecekte sistemin siyasi rüzgarlara göre keyfi değişikliklere karşı daha korunaklı hale getirilmesi.
Kesinlikle. Tartışmanın merkezinde bir toplumun adalet anlayışının nasıl şekillendiği yatıyor. Cezalandırma felsefemiz nedir? Amacımız sadece intikam almak mı, yoksa kişiyi topluma geri kazandırmak ve suçu önlemek mi? Bu derinlemesini incelemenin sonunda aklınıza şu soruyu bırakmak istiyoruz. Eğer bir ülkenin ceza infaz sistemi mahkemelerin verdiği kararların ağırlığını değil de cezaevlerinin doluluk oranını yönetmek için sürekli yamalarla değiştiriliyorsa, adalet gerçekten tecelli etmiş sayılır mı? Ve daha da önemlisi, bu kısır döngü nasıl kırılabilir?